E, orada hizmetine sunduk. E, kendilerini seçerek alıyor olmaları tabii o alışveriş e, keyfini ve hazzını yaşıyor olmaları e, çok daha anlamlı oldu, çok keyifli oldu. E, ailelerimizi alana girerken e, öncesinde bir eğitim verdik tabii ki. O gün çarşıdan nasıl alışveriş yapabileceklerini, işte kuralları vesaireleri e, anlattık. Ama akabinde de onları alana alırken böyle bir kırmızı halı üzerinde e, bandoyla, coşkuyla, e, çeşitli kostümlerle kahramanlarımızla beraber karşıladık. E, o kısmı gerçekten çok etkileyiciydi. Bununla ilgili de yüzlerce mesaj aldık ailelerimizden.
Çok güzel.
E, çünkü istiyoruz ki ailelerimize, çocuklarımızı ağırlarken onlar için yaptığımız etkinliklerde gerçekten kendilerine özel hissetsinler. E, biz onlar için bu çalışmaları sürdürüyoruz. Yaşadıkları çok gerçekten zorlu süreçler. E, maalesef aileleri, akrabaları, yakınları tarafından çok yalnızlaştırıldıkları süreçler. E, bu söylemleri de direkt ailelerimizden duyuyoruz.
Kendileri.
Ee, onlar için yaptığımız dediğim gibi bu etkinliklerde, özellikle İyilikler Çarşısı'nda da e, belki orada yaptıkları alışverişten çok inanın e, işte bir tebessümle aslında gönüllerini almanın e, hazzını yaşadı gönüllerimizde. Bizler de öyle. E, hatta şöyle bir paylaşım yapmıştım ben çarşı sonrasında. Evet, bir çarşı düşünün, içinde her şey var ama en çok da sevgi, umut, iyilik e, var. E, tebessüm var, mutluluk var. Gerçekten e, çok keyifli bir çalışma oldu bizim için de. Destek veren, katılan tüm gönüllülerimize, tüm e, firmalarımıza da bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Oldukça kalabalık olmuş sanırım. Yine hatta sizi görüyoruz şu an orada tam geçti.
Evet, evet.
Ee,
Tabii tabii, yani toplam yaklaşık iki bin kişinin katıldığı böyle bir organizasyondu diyebiliriz. E, ailelerimiz, üç yüze yakın ailemiz e, geldi. E, aileleriyle birlikte tabii ki katıldılar. E, gönüllülerimiz, gün boyu sahnede devam eden etkinliklerimiz, e, böyle keyifli vakit geçirsinler istedik birazcık da o yaşadıkları zorlu anlardan, vakitlerden çıkıp e, hem yiyecek içecek ikramlıklarımızı e, sunduğumuz, hem çocuklarımızın çeşitli etkinliklerle e, gerçekten keyifle eğlenmesine aynen vesile olduğumuz, işte çekilişler yaptık, orada bir takım hediyeler kazandılar.
eğlenmesi.
Tatil hediyelerimiz vardı mesela.
Hmm.
E, ondan özellikle çok mutlu oldular. E, çok güzel, gerçekten dolu dolu. E, bir mesaj geldi sonrasında bir ailemizden. Onu da paylaşmak isterim huzurunuzda. E, çok uzun zamandır bu kadar süre alışveriş yapmamıştık diye bir mesaj geldi.
Oo.
E, evet, mesela buradan da anlıyorsunuz ki aslında dokunduğunuz hayatlar gerçekten e, bir yandan zor bir e, hayatın içinde ayakta kalmaya, ayakta durmaya çalışan, bir yandan kanserle mücadele eden, e, bir yandan işte evladını ya da e, aile bireylerinden birini e, gerçekten kaybetme korkusuyla yüz yüze kalmış insanların aslında duyguları bunlar. E, o sebeple de tabii yaptığımız her işte olduğu gibi Burada da tek bir amacımız vardı. O da hastalarımızı, e, yalnız olmadıklarını hissettirmek. LÖSEV gerçekten çok büyük bir aile. E, bunu söylerken de hep aslına bakarsanız bu tarz etkinliklerden yola çıkarak, e, biz de bunu vurguluyoruz. E, biz hep yanlarındayız. Bir telefon kadar, e, ya da bir ziyaret kadar uzaklarındayız. E, bu etkinlikte de aslında çok kalabalık, çok büyük bir aile olduğumuzu da hem hastalarımıza da hissettirmiş olduk hem de bizler de yaşamış olduk.
Oldukça güzel de olmuş, hem konserler, eğlenceler çocuklar için, aileler için çok farklı bir dünya yaratmışsınız aslında orada. Ve dediğiniz gibi hani e, ötekileştiriyorlar gibi bir şey söylemiştiniz yani biraz önce.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
O, o alanda aslında belki de kendilerini anlayan, kendileri gibi olan veya hani yakınları o şekilde olan insanlarla bir araya geldiğinde o atmosferde çok daha farklı bir e, geri dönüş yaptırmış olabilir yani onlar için. Yani çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Ben çok tebrik ediyorum sizi gerçekten. Bir de son olarak bu konuyla alakalı şuna değinmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Bu e, mesela da diğer e, kentlerde de yapıldı demiştiniz ya, mesela Bursa'da bir sonraki tekrar yapılacak mı?
Hı hı.
Yapılacaksa mesela ne zaman yapılacak? Hani
Şöyle, e, Eylül ayı itibariyle, e, LÖSEV'in diğer şubelerinde, e, Samsun'a başlıyor olacağız. Samsun, Ankara, Adana, Kayseri, e, olarak diğer illerimizde devam ediyor olacak İyilikler Çarşısı. E, zannediyorum evet, e, aileler için de, gönüllüler için de çok keyifli bir etkinlik olduğu için, e, tekrarını mutlaka yineleyeceğiz. E, belki iki bin yirmi altı projeleri içerisinde tekrar İyilikler Çarşısı'yla, ailelerimizle, hastalarımızla bir arada olacağız diye tahmin ediyoruz şu an.
O zaman yine LÖSEV'den takip etsinler diye de altını çizmiş olalım İyilikler Çarşısı için.
Elbette. Elbette.
Efendim e, şimdi direkt olarak e, konuya başlamak istiyorum ben İyilikler Çarşısı'nın yanı sıra.
Buyurun.
LÖSEV e, birçok farklı etkinlik yapıyor.
Hı hı.
Bunlar arasında destekler, gönüllülükler, e, birçok projede yer alıyor. Şu an en önemlisi aslında tam Kurban Bayramı öncesi.
Hı hı.
E, çok kısa bir zaman kaldı aslında, hani bir hafta gibi bir dilim kaldı.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bununla alakalı konuşalım istiyorum.
Buyurun.
LÖSEV'de kurban bağışları ya da destekleri, bu e, proje nasıl ilerliyor direkt olarak?
Hı hı, hı hı. Hı hı.
E, vatandaşlar mesela vekalet mi veriyorlar sizlere? Ya da hani kurban parasını mesela vermek isteyenler olabilir, kurban kestirmek isteyenler olabilir.
Hı hı, hı hı.
Nasıl ilerliyor süreç?
Şöyle bilgi verelim. Tabii biz, e, LÖSEV Vakfı olarak vekaleten kurban bağışlarını kabul ediyoruz. Bağışlarımızın uzun zamandır da bu organizasyonu yürütüyoruz. E, LÖSEV'de kurban bağışları şu anlamda çok çok kıymetli. Biliyorsunuz vakfımıza kayıtlı olan ve şu an sayıları Türkiye genelinde yüz on bini aşkın hastalarımızın, e, tedavi süreçlerinde özellikle, e, protein kaynağıyla beslenmeleri gerekiyor. Çünkü aldıkları tedaviler vücutlarındaki direnci düşürdüğü için e, protein anlamında da baktığınızda en zengin gıdalardan, e, kırmızı et, taze kırmızı et olduğu için de bu noktada, e, doktorların zaten çocuklarımızın ailelerine özellikle tedavi sürecinde işte sık sık, e, mutlaka kırmızı et yedirmelisiniz, protein almalı, e, bağışıklık sisteminin güçlenmesi gerekiyor gibi geri bildirimleri oluyor. Bu noktada aslında LÖSEV zaten buradan yola çıkarak kurban bağışları kabul etmeye başladı. E, Türkiye genelinde anlaşmalı olduğumuz entegre et tesislerinde E, dini vecibelere uygun bir şekilde kurban kesimlerini gerçekleştiriyoruz. Çünkü kurbanın rüknü biliyorsunuz kanın akıtılması. Dini vecibeler e, birebir yerine gelecek şekilde e, din görevlisi, noter, veteriner hekim, vakıftan görevli sorumlu arkadaşlar heyet huzurunda kesimler gerçekleştiriliyor. E, tek tek isimler okunuyor, duası gerçekleşiyor ve kesim yapılıyor İslami usullere uygun bir şekilde.
Hı hı.
Bu işlemlerin tamamı da e, kamera kayıtlarıyla kayıt altına alınıyor. E, akabinde tabii bir anda o kadar çok etin tüketilmesi de mümkün olmayacağı için ve hastalarımızın tedavi süresince taze kırmızı ete sürekli ihtiyaç duymaları sebebiyle de e, biz yine Diyanet'ten aldığımız icazetle de e, etleri takasa veriyoruz. Anlaşmalı olduğumuz bu entegre tesislerle, e, firmalarla diyoruz ki bakın biz size bu kadar tonajla eti veriyoruz ama biz sizden bunu her ay taze et olarak, çünkü dondurulmuş ya da kavrulmuş olarak o eti tüketmelerinin hastalarımızın tedavi sürecine herhangi bir katkısı olmuyor.
Taze. Direkt protein olmamış oluyor aslında.
Evet, evet. E, protein kaynağı açısından taze olarak o eti tüketmeleri gerekiyor. E, bu vesileyle de yine Mutlu Et adını verdiğimiz e, et dağıtımlarımızla da yıl boyunca tedavisi devam etmekte olan lösemili çocuklarımız, onkoloji hastası çocuklarımız başta olmak üzere tabii ki yetişkin kanser hastalarımıza da tedavileri boyunca e, bu Mutlu Et paketlerimize her ay düzenli olarak ulaştırıyoruz. Aslında LÖSEV'e vekaleten kurban bağışladığınızda hem dini vecibenizi yerine getirmiş oluyorsunuz hem de bir yıl boyunca tedavisi devam etmekte olan hastaların e, kırmızı et ihtiyaçlarını karşılamış oluyorsunuz. Bu anlamda gerçekten çok kıymetli ve çok değerli LÖSEV'de vekaleten kurban bağışları. E, bu sebeple de zaten şöyle hatta kameralara da ben tekrar göstermek istiyorum. E, bizim yıllardır kurban kampanyamızı yürütürken e, söylediğimiz bir sloganımız var. O da her kurban lösemili çocuklara can. Gerçekten e, her kurban lösemili çocuklarımıza can oluyor, kan oluyor. E, yaptığımız bu organizasyon evet gerçekten çok büyük, çok meşakkatli, çok sorumluluk isteyen bir organizasyon. Ama her aşamasında çok titizlikle, e, çok dikkatle yürüttüğümüz, e, baştan sona tüm süreçlerine e, hakim olduğumuz bir süreç. E, sonucunda çünkü hastalarımızın özellikle tedavi sürecinde e, bahsettiğim gibi e, bu taze kırmızı eti tüketmelerinin önemini farkında olduğumuz için de biz de bu çalışmayı e, yoğun bir şekilde şu an sizin de ifade ettiğiniz gibi bayrama çok sayılı günler kaldı artık. E, bugünlerde tabii yoğun bir şekilde tanıtım kampanyalarıyla da kamuoyuna e, sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
E, bu yılki LÖSEV'de kurban bedeli ne kadar? Hani
Bu yıl vekaleten kurban bağışımız on beş bin dokuz yüz T L.
Ee, bağışları nasıl yapabilirler? İsterseniz onunla ilgili de bilgi verelim buradan.
Lütfen.
Ee, ofislerimizi ziyaret ederek resmi bağış makbuzu karşılığında e, izleyicilerimiz bağışlarını gerçekleştirebilirler. lösev nokta org nokta tr resmi internet sayfamızdan yine güvenli bir şekilde bağış işlemlerini gerçekleştirebilirler. E, ulusal bankaların şubelerine giderek gişeden yine yapabilirler. Herhangi bir I B A N ya da hesap numarasına gerek olmaksızın LÖSEV vekaleten kurban bağışı yapacağım dediklerinde e, bunu e, bu arada bankaların uygulamalarından da, yani e, telefon uygulamalarından da kolaylıkla yapabilirler. Çünkü bağış sekmesi altında kurumları görecekler.
Hı hı.
Orada LÖSEV vekaleten kurban bağışını seçtiklerinde ya da adak da olabilir bu arada, biliyorsunuz e, bu, e, şu an e, hayatını kaybetmiş olan yakınları için bağış yapmak isteyen bağışçılarımız da oluyor.
Hı hı.
Ee, onlar için de e, adaklar, adak kesimleri de Arife günü kesimleri gerçekleştiriliyor. Ee, yine aynı şekilde vekaleten adak diye de bir başlık görebilirler. Ee, oradaki tabii ki kesim dediğim gibi adak kesimi, özellikle hayatını kaybetmiş yakınları için bağışçılarımız bir e, bağışta bulunmayı arzu ederlerse vekaleten adak olarak, ama e, hayatta olan kendileri için ya da yakınları için bir vekaleten kurban bağışında bulunacaklarsa da vekaleten kurban bağışını seçerek buradan e, kolaylıkla yapabilirler. Zaten on beş bin dokuz yüz T L olarak rakam orada karşılarına çıkıyor olacak.
Hı hı.
E, buralardan tabii ki çok güvenlikli bir şekilde bağış işlemlerini gerçekleştirebilirler. Tabii ki biz daha çok bağışçılarımızla aslında yüz yüze de temasa geçmek istiyoruz.
Evet.
Ofislerimizi ziyaret etsinler. E, biz onlarla, onlar bizi daha yakından tanısınlar istiyoruz ama e, hani eğer ofisi ziyaret etme imkanı yoksa bağışçılarımızın, dediğim gibi ulusal bankaların bağış ekranlarından e, ya da e, lösev nokta org nokta tr'den de bağışlarını gerçekleştirebilirler.
E, kan akıtmak istemeyen e, bağışçılar da olabiliyor sanırım.
Hı hı, hı hı, hı.
Onunla alakalı da.
Tabii şöyle, e, bu dini bir vecibe biliyorsunuz.
Hı hı.
Herkesin yaşantısına, hayat görüşüne de e, saygımız sonsuz. Bu noktada ben hani kurban kesmek istemiyorum diyen bağışçılarımız da bayram bağışı aslında adını verdiğimiz e, bağışları gerçekleştirebilirler.
Hı hı.
E, bazı bağışçılarımız direkt vekaleten kurban bedeli neyse aynı meblağ üzerinden tutarı yatırarak bağış yapmak istiyorlar ama şunu da altını çizmekte fayda var.
Yatırım. Hı hı.
Tabii ki bayram bağışlarında herhangi bir alt üst limit bulunmuyor.
Hı hı.
E, bağışçılarımız arzu ettikleri meblağda e, bütçelerine e, uygun bir şekilde arzu ettikleri e, meblağı bağışlayabilirler. Bunun da altını çizmekte fayda var.
E, peki mesela geçen yıllarda falan nasıl işledi o süreç? Biraz o süreçten de bahsedebilir misiniz?
Tabii şöyle, biz öncelikle belirlediğimiz bu entegre et tesislerini Kurban Bayramı'ndan yaklaşık bir iki ay öncesinde bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Denetimlerini gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
E, kesime uygun alanlar mı? İşte kesilecek hayvanların sağlık kontrolleri, beslenmeleri, bütün e, koşullara uygun mu değil mi diye. E, tüm bu denetimlerimizi tamamladıktan sonra da e, Arife gününden başlamak üzere dediğim gibi adak bağışları Arife günü, e, vekaleten kurban bağışları da bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günü olmak koşuluyla e, kesimler gerçekleştiriliyor. Burada tabii ekiplerimiz e, hazır bulunuyorlar. E, din görevlisi, noter, veteriner hekim ve vakıftan görevli arkadaşlarımızın e, nezdinde bu kesimler gerçekleştiriliyor. E, bu kesimler esnasında görevli arkadaşlardan bir tanesi bile görev yerinde değilse şayet bütün kesim durduruluyor. E, herkesin görev yerinde ve tam eksiksiz bulunması gibi bir koşulu, e, kaidesi var çünkü kesimlerin. E, bu şekilde kesimler gerçekleşiyor. Şunu da belirtmekte fayda var. E, kurban bağışlarınız kesildikten sonra S M S ile bağışçılarımızı bilgilendirme gönderiyoruz. Yani siz kurbanınızın kesildiğinden de e, haberdar oluyorsunuz.
Haber alıyor.
Onunla ilgili çünkü dini vecibesi olan, e, dini vecibesini yerine getirmek isteyen bağışçılarımız oluyor.
Hı hı.
Hem de haberdar olmak istiyorlar açıkçası. E, S M S yoluyla da bağışçılarımızı bu noktada bilgilendiriyoruz. Tabii bu da aslına bakarsanız e, hem bağışçımızın içinin rahat etmesini hem dini vecibesinin yerine getirildiğini e, öğrenmesine sebebiyet veriyor. E, sonrasında da tabii e, ailelerimizin de yine belirli kısmını bu kesimhanelerimize davet ederek e, oradan da dağıtımlar gerçekleştiriyoruz. Evet, tamamı tabii olmamasa da birlikte. E, çünkü il dışında olanlar, ailelerini ziyarete giden e, hastalarımız oluyor.
Tabii, tabii.
Ulaşabildiğimiz hastalarımızı da kesimhanelere yönlendirerek oradan da hemen aslında taze hemen kesildiği gibi de e, bir takım etlerimizin teslimatını oradan da gerçekleştirebiliyoruz. Ama sonrasında daha çok dediğim gibi e, Mutlu Et adını verdiğimiz organizasyonlarımızla da yıl boyunca ailelerimizi e, davet ediyoruz. Önce farklı konularda farklı eğitmenlerle beraber eğitim almalarını sağlıyoruz. E, eğitimlerini tamamladıktan sonra da imzaları karşılığında.
Ne gibi bir eğitim veriliyor burada?
Şöyle, e, hastalık sürecinde e, ihtiyaçları olan bilgiler nezdinde, örnek veriyorum diş hekimi geliyor. E, tedavi esnasında işte diş sağlığı ve bakımının nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. E, diyetisyen geliyor, yine hastalık süresince beslenme noktasında, gıda seçimi noktasında e, tabii ki daha genel geçer olmak üzere bilgileri aktarıyor. E, bir hukukçumuz geliyor bazen hasta hakları ile ilgili bilgilendirme yapıyor. Yani ailelerimizin, çocuklarımızın yaşadıkları bu hastalık süreci içinde e, sahip olmakları gereken eğitimler neyse aslına bakarsanız e, bu eğitimler nezdinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
E, önce ailelerimizi donatıyoruz eğitimlerle. Akabinde de imzalarıyla beraber mutlu et paketlerini, kolilerini teslim ederek e, ailelerimizi uğurluyoruz.
Ee, peki Bursa'yla alakalı bir e, sayı verme şansımız var mı? Mesela evet, bağışlar yapılıyor, kurban etleri, kurbanlar kesiliyor, işte etler dağıtıma gidiyor ya da Mutlu Et yine o projeyle devam ediyor süreç diyelim.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
E, kaç mesela aileye dokunuluyor? Yeterli geliyor mu o bağışlar?
Şöyle, e, tabii burada hani şehir bazlı değil ama bizim aldığımız tüm bağışlar, genel olarak LÖSEV'e yapılan tüm bağışlar tek bir havuzda toplandığı için tabii şunu da belirtmekte yine yarar var. E, LÖSEV vekaleten kurban bağışlarını kabul ediyor ancak her yıl bununla ilgili bir kotası var tabii ki Türkiye genelinde koymuş olduğu. E, genellikle de bu kotalarımız e, son günlerde e, hızlı bir şekilde tamamlanıyor. E, bu kotayı koymaktaki zaten amacımız da şu, e, dediğim gibi anlaşmalı olduğumuz entegre tesislerde bu kesimler gerçekleştiği için E, tabii ki orada belirli rakamlarda mutabık kalmanız gerekiyor. E, genellikle geçtiğimiz yıllarda da son bayrama çok hani o yüzden çok son günlere bırakmayın lütfen bağışlarınızı deriz biz bağışçılarımıza. E, bayrama bir iki gün kala genellikle de e, LÖSEV vekaleten kurban bağışlarını kotası dolduğu için e, doldurduğundan kabul edemiyor.
Hı, kabul edemiyor mu?
Evet, geçen sene de yanlış hatırlamıyorsam Arife günüydü. E, kotamız dolduğu için e, artık kurban bağışlarını sonrasında kabul edemedik. Dediğim gibi o noktada bazı bağışçılarımız e, burada asıl olan LÖSEV'e yapılan nakdi bağışlarında nasıl değerlendirildiğine değinecek olursak, tedavisi devam etmekte olan lösemi çocuklarımız ve ailelerine e, her ay aktif olarak tedavi iç süresi içindeyse e, yirmi beş bin liralık bir nakdi destek sağlıyoruz. Ee, Ankara'da Lösente Hastanemizde tamamen ücretsiz tedavi olmalarını yine sağlıyoruz. Hastanedeki tüm ihtiyaçları, e, ilacından beslenmesine kadar, işte annenin refakatçi kıyafetinden tutun, e, diğer tüm ihtiyaçları olan her şeye kadar tamamen ücretsiz hastalarımıza e, hizmet sunuluyor. Yine Lösemili Çocuklar Köyümüzde bedelsiz bir şekilde konaklamalarını sağlıyoruz. Tüm ihtiyaçlarını karşılamak koşuluyla. E, LÖSEV'in okulları var biliyorsunuz, L S V okullarımızda. Çocuklarımızın tamamen ücretsiz e, eğitim almalarına e, yine aracı oluyoruz. E, bu baktığınız tüm hizmetlerde de aslında LÖSEV'e yapılan nakdi bağışlar zaten hastalarımızın bu ihtiyaçlarını karşılamak üzere değerlendirildiğinden e, bazen bağışçılarımız da e, dediğiniz gibi biraz da tercih meselesi. E, eğer kurban kesimi gerçekleştirilmesini istemiyorsa şayet bayram bağışı e, adı altında e, hastalarımızın bu ihtiyaçlarını karşılamak üzere de bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Kurban, aynen. Zaten hani e, vakfın isminin de hani Eğitim ve Sağlık Vakfı, hani lösemili çocuklar, o şekilde direkt hani eğitime de değinmeniz çok güzel oldu bu noktada. E, Bursa'da da mesela şey vardı, hatta geçen konuşmuştuk yine sizinle, Bilim ve Doğa Köy Enstitüsü projesiyle alakalı.
Evet. Evet, evet, evet.
E, ben de çok ziyaret etmek isterim. Umarım bir gün hani denk gelir, haberini falan yapabiliriz bu şekilde. Bursa'da da aynen.
Mutlaka, mutlaka keyifle ağırlamak isteriz.
Şimdi peki hani kurban bağışlarından bahsettik. Tam Kurban Bayramı öncesi dedik.
Hı hı.
İyilik Çarşısı'ndan da bahsettik.
Hı hı.
Hani LÖSEV'de mesela e, farklı projeler neler yapıyorsunuz?
Şöyle, e, aslına bakarsanız LÖSEV gerçekten e, lösemi çocukların ve ailelerin elinden tutarak hayatın her alanlarında hemen hemen e, onlara çeşitli destekler e, ulaştırıyor. E, burada iş sadece yapmış olduğumuz nakdi yardımlar ya da e, ayni yardımlar değil elbette. E, ailenin bir parçası olmak aslında onlarla aynı duyguları paylaşmaktan geçiyor biraz da. E, bu noktada bayram öncesinde de yine e, ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Hastanelerde özellikle Arife günü e, bayramı hastanede geçirecek tüm çocuklarımızı ve e, ailelerini ziyaret ederek bayramlıklarını ulaştırıyoruz. Ev ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Yine aynı şekilde çocuklarımızın bayramlıklarını ve e, bayram hediyelerini, oyuncaklarını ulaştırıyoruz. Bayram aslında biliyorsunuz daha çok çocuklar için ve çocukların sevinmesi, mutlu olması için.
En güzeli, evet.
Ee, bunun üzerine tabii bu dönemde yürüttüğümüz bu şekilde çalışmalarımız var. Yine bu hafta içerisinde e, Ramazan Bayramı'nda da yine gerçekleştirdiğimiz, Kurban Bayramı öncesinde de gerçekleştirdiğimiz e, ihtiyaç sahibi olan ailelerimize e, özel e, bir destek çeklerimiz var. E, bu çeklerimizi takdim ettik ev ziyaretleriyle. E, ailelerimize asla haber vermiyoruz. Sadece sizi evinizde e, evet bir sürpriz için ziyaret edeceğiz diyoruz.
Sürpriz.
E, eve gittiğimizde de onlarla e, bayram öncesinde tabii ki LÖSEV'e e, bağışlarını ileten tüm bağışçılarımızın sayesinde, onların vesilesiyle ailelerimize e, hediye çeklerini takdim ettik. Bu hafta içerisinde de Bursa bölgedeki hastalarımıza gittik. yüz bin liralık bir nakdi destek sağladık ailelerimize.
Hı hı.
E, tabii inanamazsınız orada yaşanan o, o atmosfere.
Mutluluk.
Bir anda e, sizin evinize ziyarete geliyorlar. Ee, yaşadığınız bir sürü sıkıntı var, bir sürü maddi problem var. Ve size yüz bin liralık bir nakdi çek getiriyorlar. Bayram öncesinde hesaplarına aktarılacak olan yardımlar bunlar bu arada tek seferde.
Hı hı.
Ee, tabii orada ailelerimizin o mutluluğu, o şaşkınlığı, o şoku e, gerçekten biz tüm bağışçılarımız adına tabii ki buradaki teşekkürleri ve duaları kabul ediyoruz.
Evet.
Ee, ama inanılmaz görüntüler, inanılmaz duygular. Ee, bununla ilgili de şimdi zannediyorum zaten bir e, vakıf merkezimiz tarafında görüntüler hazırlanıyor. Bunları da servis ediyor olacağız LÖSEV'in ana e, sayfasından.
Hı hı.
E, tabii çok kıymetli çalışmalar. E, bizim LÖSEV olarak yirmi yedi yıldır amacımız e, bu hastalıkla ilgili gerçekten sadece geçici değil kalıcı çözümler de e, ulaştırmak. Bu noktada LÖSEV'in işte Ankara'daki hastanesi, okulları, e, köyü, Bursa'da sizin az önce ifade ettiğiniz gibi Bursa'ya yine kazandırmış olduğumuz çok da kıymetli, çok da değerli bir köy enstitümüz var.
Hı hı.
E, burada yine e, yapılacak olan planlamalar, eğitimler, E, sadece çocukları değil, aile fertlerini, onların her biri için ayrı ayrı aslında eğitimlerle e, onları donatmak istiyoruz. Çünkü LÖSEV'de öncelik tabii ki lösemili çocuklarımız, tabii ki lösemili çocuklarımızın önce sağlıkları, önce sağlıklarına kavuşmaları e, ama bunun akabinde de eğitimleri bizim için çok çok kıymetli.
Hı hı.
Gerçekten e, o yaşadıkları zorlu süreçten sonra topluma adapte olmakta bir sıkıntı yaşamasınlar istiyoruz. E, kendi tabiri caizse kabuklarına çekilip orada bir yaşam sürsünler istemiyoruz. Aksine kendini ifade edebilen, toplum önünde özgürce, rahatça görüşlerini, fikirlerini e, beyan edebilen, e, araştıran, okuyan, soran, sorgulayan, e, Atatürk'ün açtığı yolda onun ilke ve inkılapları ışığında e, yürüyecek bir nesil yetiştirmek istiyoruz LÖSEV olarak. E, bu da bizim için gerçekten e, olmazsa olmazlardan bir tanesi. E, gençlerimizle LÖSEV'in e, daha önce tedavi olmuş, iyileşmiş çocuklarımızdan oluşan gençlik komitelerimiz var. E, aile komitelerimiz var yetişkin hastalarımızla bu süreci atlatıp ama şu an mevcut hastalar için bizimle beraber gönüllü olarak bu çalışmalara destek veren, e, onlarla beraber tabii ki çeşitli etkinlikler hayata geçiriyoruz. Bu da çok kıymetli.
O geri dönüşler nasıl? Yani zamanında mesela LÖSEV'de lösemi teşhisi almış bir çocuk e, sağlığına kavuşuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonrasında mesela sizinle devam ediyor yine aynı şekilde, değil mi?
Tabii tabii asla aramızda asla kopmayan bir bağ var bizim e, bu noktada. E, şimdi mesela bu gençlerimiz, e, bu arada vakıf e, bünyesinde onlara çalışma imkanı da, iş imkanı da tanıyoruz. E, gençlik proje personeli olarak şu an Bursa ekibimizde e, çalışan üç tane pırıl pırıl gencimiz var.
Ne kadar güzel.
E, evet, onlar zamanında LÖSEV'e kayıtlı, LÖSEV'den yardımlarından yararlanmış e, hastalarımızdı. Süreçlerini atlattılar, iyileştiler, okullarını okudular, mezun oldular ve bugün bizimle beraber mesai arkadaşı olarak yola devam ediyorlar.
Çok güzel.
Ama tabii ki onların e, yeri çok farklı, çok kıymetli. E, bazen biz istediğimiz kadar telkin cümleleri kuralım. Onların tek bir cümlesi aslında her şeyi alıp götürüyor.
Hı hı. Evet. Çünkü direkt olarak iç, içinden gelmiş bir birey olmuş oluyor.
E, evet, evet. Yaşamış olmaları, yaşanmışlıkları çok kıymetli.
Evet.
Bu arada hemen şunu da vurgulamak isterim. Ee, bizim dün itibariyle başlayan, e, bu sene yirmi dördüncüsünü kutladığımız Uluslararası Lösemi Çocuklar Haftamız da var. Ee, U L C H diye bizim tabir ettiğimiz, e, aslında löseminin, lösemiyle mücadelenin sadece ülke sınırları içerisinde olmadığı, e, tüm dünya e, ülkelerinde, tüm dünyadaki çocuklarla beraber de e, LÖSEV'in önderliğinde bu haftanın kutlandığı, farkındalığın oluşturulduğu da bir hafta içerisindeyiz ayrıca.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili bizim de yarın bir farkındalık çalışmamız olacak. E, saat on dörtte Anatolium A V M'de e, yine gençlerimiz, çocuklarımız hep birlikte bir e, farkındalık çalışması yapacağız.
Hı hı.
Haftamızı kutluyor olacağız çeşitli etkinliklerle.
E, onu da altını çizmek isterim. Tabii bu haftada evet, katılmak isteyen olursa saat on dörtte Anatolium A V M'de bizlerle birlikte olabilirler.
Katılmak isteyen olursa aynen yine duyurmuş olalım.
E, bu hafta kapsamında da tabii şu an e, hem yurt dışından misafirlerimizi ağırlıyoruz hem çocuklarımızı yurt dışına götürüyoruz. Ee, geçtiğimiz haftalarda e, New York'taydı çocuklarımız. Evet, lösev'e kayıtlı, tedavisi bitmiş e, çocuklarımızı New York'ta, evet, e, orada e, gerçekten unutamayacakları deneyimler e, aslında yaşadılar.
Bir gezi düzenlendi. Hı hı.
E, sonrasında farklı bir grubumuzun yine e, Berlin ziyaretleri oldu.
Hı hı.
E, çocukların aslına bakarsanız tabii ki dünya görüşlerini biraz da, e, ufuklarını biraz da açmak uğruna yapılan etkinlikler bunlar ve çok kıymetli.
Tabii. Kesinlikle.
Düşünsenize on iki yaşındasınız ve aslına bakarsanız ailenizin verdiği imkanlar doğrultusunda yaşadığınız ülkenin dışına çok da çıkma fırsatınız ve şansınız yok. Ee, ama bir kurum sizin elinizden tutuyor, size bu ufku açıyor, sizi oralara götürüyor. E, hatta bir gün orada eğitim alabileceğinize kadar bu imkanları aslında e, size sunuyor.
İmkanı olabilir, evet.
E, bu noktada tabii ki LÖSEV'in yaptığı çalışmalar gerçekten çok kıymetli. Bizim amacımız sadece tedavisi devam eden çocuklarımıza ve ailelerine e, tekrar söylüyorum nakdi destek sağlamak değil. E, bu yardımları verip e, çekilip kenarda durmak değil.
Hı hı.
Onlarla beraber bu yolculuğu, bu yolu birlikte yürümek. E, bu da çok kıymetli. O yüzden içinde bulunduğumuz e, ve bu sene yirmi dördüncüsünü kutladığımız Uluslararası Lösemi Çocuklar Haftası'nda da yine yarın dediğim gibi bir farkındalık çalışması olacak. Diğer illerimizde de çeşitli kortejler, yürüyüşler. E, aslında hepsi gerçekten baktığınızda kamuoyunun dikkatini çekmek e, üzere.
Hı hı.
Lösemili çocuklarımızı e, bir nebze de olsa hatırlatmak üzere. E, bazen hayatın olağan akışı içerisinde unutulabiliyor.
Hı hı.
E, çok hatırlanmayabiliyor. Ama istiyoruz ki e, onların yaşadıkları e, gerçekten e, hem zorluklar hem güzellikler e, hep birlikte paylaşılsın. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Ali Asaf'ın videosu.
Evet, onu söyleyecektim tam gerçekten.
Evet, e, Ali Asaf da bir vakfımıza kayıtlı.
Evet.
E, tedavi sürecinde LÖSEV olarak bizim de desteklediğimiz bir çocuğumuzdu.
Evet. İstanbul'da.
Evet, çok inanılmaz e, umut veren, e, zaten bence ülkenin gerçekten şu an en çok ihtiyacı olan duygu bu.
Evet. Aynen. Bir birlik duygusu olmuş oldu orada.
Evet, bir umut, bir mutluluk duygusu. E, tıpkı o gün e, Ali Asaf'ın videosundaki gibi işte gökyüzüne uçan rengarenk balonlar gibi aslında bütün çocuklarımız için bunu diliyoruz tabii ki.
Aynen.
Şu an tedavisi devam etmekte olan e, her çocuğumuz için e, bir gün o balonların uçmasını diliyoruz.
E, hala var. Uçmasın, evet. Hepsi Ali Asaf kadar tekrar sağlıklı olsunlar diyelim.
Evet, diliyoruz.
Ben, e, son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onu alayım. Sonra tamamlamamız gerekecek.
Tabii ki. Ee, dediğim gibi önümüzde e, yaklaşan Kurban Bayramı var.
Hı hı.
Kurban Bayramı'nda tabii ki lösemili çocuklarımız için, LÖSEV için vekaleten kurban bağışları çok çok önem arz ediyor.
E, her kurban lösemi çocuklara can diyoruz. Lösemi çocuklarımızı gerek vekaleten kurban bağışlarıyla ya da gerek bayram bağışlarıyla da e, tabii ki izleyicilerimizin yalnız e, bırakmamasını temenni ediyoruz. Şimdiden e, izleyicilerimize ve sizlere, Line T V ailesine de e, sağlıklı, umutlu, mutlu geçecek bir bayram diliyoruz ve destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız ve kıymetli bir iş yapıyorsunuz yine aynı şekilde.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Efendim, e, LÖSEV'e kurban bağışlarını ya da bağış süreçlerini konuştuk. E, LÖSEV Bursa İl Koordinatörü Aslı Metin Sakarya bugün bizlerleydi. Güncel programını da böylece noktalıyoruz. Hoşça kalın.
B Plus sundu.